Nermin, kötü insanlardan uzakta, geçmişin acılarını derinlere gömüp huzurlu bir hayata başlamayı,
Hay Allah. Alo. Buyurun efendim, benim. Ne? İrem bayıldı mı? Hangi hastanede? Hemşire hanım, İrem Kılıç kızım buraya getirmişler. Nerede acaba?
Nermin Hanım.
Aa, merhaba Gülten Hanım.
Merhaba.
Kızımın durumu nasıl acaba?
Ee, dershanede hafif bir baygınlık geçirdi. Kahvaltı etmiş miydi? Galiba karnı açtı.
İnanın her sabah yumurtasından zeytinine, peynirine, reçeline kadar her şeyi hazırlıyorum ama bu sabah o kadar ısrar etmeme rağmen ağzına bir lokma bile sokamadım.
İrem şu odada, doktor da başında. Ben İrem'i size emanet ettiğime göre artık dershaneye döneyim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim Gülten Hanım.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Sağ olun. Doktor Bey, ben İrem'in annesiyim. Kızımın durumu nasıl?
Odamda konuşalım isterseniz.
Tam sen koru. Kızımın nesi var doktor bey?
Hanımefendi, kızınızın endişe edilecek bir sağlık problemi yok.
E o zaman yani nesi var?
Doktor bey, durumumuzu görmüyor musunuz? Lütfen kızımın nesi olduğunu söyleyebilir misiniz?
Kızınız... Kızınız hamile.
Ne? Geç içeri, geç. Geç içeri. Zaten zor tuttum kendimi buraya kadar. Ne yaptın sen ha? Ne yaptın sen ha? Ne yaptın? Ne yaptın diyorum sana? Ne yaptın? Ne yaptın? Ahlaksız! Namussuz! Namusunu iki paralık ettin. Kendini de bizi de rezil ettin. Sana hakkımı helal etmiyorum. Sana annelik hakkımı helal etmiyorum.
Tamam Nermin, yeter Nermin, tamam.
Bırak beni, bırak, öldüreceğim bana.
Tamam.
Bana bak, sana bugüne kadar verdiğim bütün emekleri yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Anne! Anne deme bana. Anne deme bana. Annen yok senin. Annen öldü. Ne yaptın sen kızıma? Ne yaptın kızım sen? Ne yaptın kendine İrem? Sen okuyacaktın, üniversite bitirecektin, meslek sahibi olacaktın. Ha kızım, ha? Uygun birini bulacaktın, bu evden gelinlikle çıkacaktın. Ne yaptın kızım sen? Ah, yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Ah, keşke ölseydim, bugünleri görmeseydim.
Geçti bir tanem, geçti.
Neden bunlar başıma geldi? Elimden geldiğince iyi bir insan olmaya çalıştım. İyi bir anne. Kimin ne ahını aldım da çocuklarımla sınıyorsun beni.
Senin bir suçun yok.
Ben isyan etmeyeyim diyorum ama içim kanıyor. Belki kızım için ne düşler kurdum. Kızım okuyacaktı. Meslek sahibi olacaktı. Babası gibi doktor. İyi bir insanla tanışıp mutlu bir yuva kuracaktı. Böyle gelinliğiyle bu evden çıksın. Öyle düşünürken namussuzun biri. Söyle kim yaptı bu kötülüğü sana? Söyle kızım.
Allah'ım sen kızımın günahını bağışla. Onun çekeceği ne varsa benim omuzlarıma yık. Onu kurtarmam için bana bir yol göster. Ne olur. İyi ki ömrün yetip de bugünleri görmedim Behçet. Keşke ben de kara toprağa gireydim de kızımın düştüğü bu halleri görmeyeydim. Ama madem hayattayım, bunu yapan o cibiliye size göstereceğim.
Bak şaka falan yapıyorsan kes şunu, saçmalama artık İrem.
Ne şakası ya, hamileyim işte. Bugün dershanede bayıldım. Hastaneye götürdüler, annemler de öğrendi.
Ya kızım dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? Delirdin mi sen?
Ne yapsaydım? Annem öldürecekti beni neredeyse. Babasının sen olduğunu söylemek zorunda kaldım.
Allah kahretsin ya, ikimizin de hayatını mahvettin.
Benim ne suçum var ya? Hem sen de istedin beni. Alo? Arda?
Ne, Nermin teyze? Bakın dinleyin İrem...
Kızımın adını ağzına alma sakın. Seni adi, seni ahlaksız.
Ben böyle olsun istemedim.
Sus! Bir de konuşuyorsun. Sen zorladın kızımı. Kızımın namusunu temizleyeceksin. Evleneceksin onunla.
Ne?
Evleneceksin onunla.
Ama ama ben ev, evlenemem.
Evleneceksin dedim.
Tamam, tamam ne isterseniz yaparım.
Tabii ki yapacaksın. Nerede o halan senin, ha? Emel! Emel neredesin? Gel de yeğenin pisliğini gör.
Halam yok Şile'de.
Çağır hemen gelsin buraya.
B- bizim bir akrabamız öldü, cenazesi yarın. Ben gelince her şeyi anlatacağım, söz.
Bana bak. Yarın öğleye kadar geldi geldi. Gelmedi hemen polise gidiyorum.
Po- polise gitmeyin ne olur. Bakın ben zaten ne gerekiyor.
Tabii ki ne gerekiyorsa yapacaksın. Evleneceksin kızımla.
Nermin'cim, nereye kayboldun sen?
Kızıma bunu yapan o cibiliyetsizle konuştum.
Ne? Kimmiş bu cibiliyetsiz? Nermin cevap verir misin lütfen? Kimmiş o cibiliyetsiz?
Yarın halasıyla birlikte gelecekler. Gereken neyse o yapılacak.
Nermin'cim. Ne diyorsun hiçbir şey anlamıyorum. Nedir yapılacak olan? Kimmiş İrem'e bunu yapan? Tane tane konuşup anlatır mısın lütfen?
Emel'in yeğeni Arda. Evlenecekler, söz verdi bana.
Ne? Nermin delirdin mi sen? Ne evlenmesi? İkisi de çocuk daha. Ben İrem'le yarın doktora gider hallederim bu işi.
Halletmek derken?
Bebeği aldıracağız.
Altay çok büyük bir günah bu.
Nermin, sen delirdin mi? Bak İrem bir hata yapmış, hadi o çocuk. Ama bebeği doğmaya zorlarsan sen daha büyük hata yapacaksın.
Yaptıklarının sonucuna her ikisi de katlanacak. Evlenmeden temizlenmez bu iş.
Halan döndü mü? Annem gözü yolda sizi bekliyor.
Yarın öğleden sonra geleceğim demişti. Geldiği zaman konuşacağım dedim ya İrem.
Arda bak. Biliyorum şu an kendini çok kötü hissediyorsun ama inan bana her şey çok güzel olacak. Bak küçük bir ev tutarız. Hem bebeğimiz oluncaya kadar ben de çalışırım. Herkes nasıl yaşıyorsa biz de öyle yaşarız işte. Hem biz birbirimizi sevdikten sonra.
Şimdi kapatmam lazım benim.
Ah kızım. Bugünleri de mi görecektik?
Anne, geciktiler değil mi?
Birazdan gelirler. Gelirler.
Şimdi ne olacak?
Ne olacağını biliyorsun. Evleneceksiniz. Madem okumakta gözün yok, dizini kırıp oturacaksın evinde. Çocuğunu büyüteceksin.
Niye dizimi kırıp oturayım ya? Bir iş bulur çalışırım ben de. Hem Arda da çalışır.
Kızım, lise mezunu bile değilsin. Hem sonra o halde nasıl, nasıl çalışırsın?
Sen yardım etmez misin bize?
Ah kızım, kendini de yaktın. Beni de.
Nermin'cim, bir tanem, yedin bitirdin kendini. Hadi geç otur şöyle, gelirler birazdan.
Oturamam Altay. Bu iş sonuçlanmadan bana rahat yüzü yok.
Bir tanem istersen bir telefon açalım Emel'e ha? Belki bir işi falan çıkmıştır.
Telefonla falan olmaz. Ya kaç saattir bekliyoruz, çocuk oyuncağı mı bu? Onlar gelmezse ben gidip onlarla konuşurum.
Nermin bekle biraz, dur. Nermin. Madem öyle ben de seninle birlikte geliyorum.
Sen bir yere gelmiyorsun Altay, burada kalıyorsun. Benim o Emel'in boğazına yapışmam lazım.
Saçmalama Nermin. Bak böyle bir şey yaparsan işler daha da çığırından çıkar. Yapma ne olur.
İşler zaten çığırından çıkmış durumda Altay.
Ama Nermin.
Aması falan yok. Saatlerdir kapı pencere bekliyorum. Neredeler? Ha? Benim gidip o kadınla kadın kadına konuşmam lazım. Eğer halledemezsem sen gelirsin. Haber veririm ben sana.
Aa, Nermin. Kız hayrola? Çay kahveye mi geldin? Hangi dağda kurt öldü?
Sizi bekledik. Gelmeyince.
Bizi mi beklediniz? Siz kim? Ay Nermin kusura bakma ya, benim yollarda kafam biraz çorbaya döndü de. E, geçsene içeri sen. Geç. Kız Nermin. Biz senin ev falan mı bakacaktık? Geçsene içeri.
Aa, hayır, ev falan değil. Arda nerede?
Arda mı? Arda'yı ne yapacaksın ya?
Bir şey soracaktım.
Tövbe tövbe. Yani işin Arda'ylaysa zaten yandık. Arda pılını pırtını toplamış basmış gitmiş. Vefasız köpek. İnsan hiç değilse bir telefon eder der ki halacığım sen de bana bir kapı oldun. Bana kol kanat gerdin. Yarı annem sayılırsın. Yok. Nerede? Şimdi gençler vefasız anam vefasız.
Gitmiş mi?
Ha gitmiş. Ay ne oldu Nermin? Allah aşkına yüreğime indireceksin ya. Ay bana bak, yoksa bu bir haytalık falan mı yaptı? Söyle Allah aşkına, konuş yani. Şakadanak yüzüme söyleyebilirsin. Artık zaten alıştım ben. Nermin! Nereye kız? Tövbe estağfurullah. Kapıyı da bıraktı han kapısı gibi.
Neredesin ya? Ya beni bırakıp nereye kaçarsın ya? Allah kahretsin. Neredesin ya? Aç. Aç.
Allah'ım ne yapacağız biz? Bu yaşta hamile kaldığı yetmezmiş gibi bir de babasız çocuk doğuracak.
Saçmalama Nermin. Sen ne dediğinin farkında mısın? Hani nasıl böyle bir şey düşünebiliyorsun hala? İrem babasız çocuk doğurmayacak. Anlaşıldı mı? Yok, bu iş böyle olmayacak. Doktor bir arkadaşım var, onu arıyorum ve bu işi bitiriyoruz.
Altay. Altay yalvarırım yapma. Ne olur yapma Altaycığım, ne olur. Kerem. Oğlum.
Ne diyorsunuz anne siz? İrem.
Oğlum bak.
Kim o şerefsiz? Kimmiş o şerefsiz?
Kerem sakin olur musun?
Anne! Kimmiş o şerefsiz?
Arda. Emel'in yeğeni.
Keremcim sakin olur musun lütfen?
Kerem oğlum!
İrem!
Kerem sakin ol.
İrem! Aç şunu aç!
Kerem tamam sakin ol da bir konuşalım.
Kerem oğlum!
Bak aç bak kırdırma bana kapıyı!
Bak!
İrem! Ya bırak!
Kerem sakin ol da konuşalım.
Bırak! Aç şu kapıyı! Aç şunu pislik!
Allah aşkına sus oğlum.
Kerem.
Halledeceğim ben her şeyi.
Ya neyi halledeceksin ya? Neyi halledeceksin? Senin bu kızın pislikleri yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı. İrem aç şunu! Aç şunu!
Kerem yeter ama.
Kerem bırak!
Yeter, ikiniz de susun!
Söylediğimi yapacağız. Başka çaremiz kalmadı.
Nermin'cim bu yaptığımız doğru mu? İnan hala emin değilim.
Başka çaremiz yok Altay. Sen de sus artık kızım. Senin iyiliğin için yapıyoruz.
Evet, yeni bir hayatı en çok geçmişin karanlığıyla boğuşanlar arzu eder. Ama bazen öyle bir gölge düşer ki üstümüze, evimizden, yurdumuzdan savurur bizi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.